Podcast dinle.
Podcast dinleden herkese merhaba. Ben astroloğunuz Özlem Recep. Beni çok özlediniz biliyorum. <laughs> Evet, biraz ara verdik gibi oldu ama işte iki tutulma arasında olduğumuz zamanlarda yeni şeyler yapmak, yeni atılımlar yapmak yerine, hatta bazı şeyleri devam ettirmek yerine biraz nadasta kalmak iyidir. O yüzden arka planda aslında sizin için yeniden hazırladığım yepyeni projelerle birlikte önümüzdeki günlerde bazı duyurularım olacak. Biliyorsunuz ki artık Kanyon'dayız ve biliyorsunuz ki danışmanlıklar konusunda da benden yardım istediğiniz zaman Kanyon'da yüz yüze buluşabiliriz Podcast Dinle'nin stüdyolarında. Şimdi burada baktığınız zaman arka planda şu tutulmadan biraz bahsedelim. Merak ediyorsunuz, yine tutulduk. Ne oluyor? Bir gerginlik mi var? Başım ağrıyor, gözüm ağrıyor. İşte efendime söyleyeyim, hayatımda bir şeyler değişiyor ama ne değişiyor? Ne yapacağım Özlem der gibisiniz biliyorum. Öncelikle ama bir sakin olun. Şöyle bir derin derin nefes alın. Bir hakikaten bir tutulma döngüleri içerisinde ay tutulmasının e, aslında bir bitiş olduğunu görürken bu bitişlerin de yepyeni bir başlangıca gebe olduğunu bilmek çok önemli. Bizim için geçtiğimiz dokuz yıllık süreç bitti. Yani sekiz dokuz yıllık süreç bitti. Belki sekiz yıl dokuz yıl önce hayatınızda işte e, yarım yamalak kalan ya da acabalarla bitirdiğiniz bazı şeyler, iş, aşk, evlilik vesaire olabilir. Şimdi bunların hepsinin defterlerini kapatıp yepyeni bir hayat kurma, yepyeni bir dönem içerisine girmek için fırsatınız bulunacak bireysel anlamda. Ama aslına bakarsanız kendi özelinde e, burçları bekleyen ve yükselen burçları bekleyen de pek çok konu var. Birazdan onlara değineceğim. Bir yandan da bazılarınız diyor ki Özlem, işte iki bin yirmi üçe girerken söylemiştin işte Orta Doğu'nun karışacağını, işte e, savaş tamtamlarının çıkacağını. E, evet yaşadık bunu, Koç dolunayıyla birlikte yaşadık. E, bunu da yine pek çok mecrada söylemiştim. E, ama arka planda işte bu tutulma enerjisiyle birlikte Akrep'teki kocaman bir stelyum var. Şu an zaten Güneş Akrep'te ilerliyor. Akrep biliyorsunuz yerin dibi, savaş enerjisi. Ay da e, Boğa burcunda ay tutulması olurken e, Üçüncü Dünya Savaşı döngüsü içerisine girmiş bulunabiliriz. Yani bu süreci diplomasiyle yürütmezlerse çok kan dökülecek ve arka planda iki bin yirmi yedi yılına kadar sürecek olan bir döngüye girebiliriz. Öyle gibi görünüyor. Umarım tüm dünya aklını başına bir an evvel alır. Diğer konu ise aslında parasal enerjilerle alakalı kıtlık enerjileri bulunuyor. Tüm dünyanın içerisine gireceği soğuk kışlar, uzun kış döngüleri, kıtlık ve aynı zamanda yine böyle ciğerleri etkileyebilecek olan bazı virüsler, bazı böyle nasıl anlatayım, korona vari ama belki de yepyeni bir grip şeklinde falan olabilir. Çocuklara çok dikkat etmeniz lazım. Özellikle pedofiliyle alakalı güvenmediğiniz hiç kimseye emanet etmeyin. Valla şu an nerede dinliyorsunuz beni bilmiyorum ama Ee, yani sokakta çocuğunuz oynuyorsa oynatmayın. Gerçekten oynatmayın. Yani çocuklarınıza bir sahip çıkın. Ee, çocuklarınızı üniversiteye, yurt dışına, işte efendime söyleyeyim farklı şehirlere falan gönderiyorsanız biraz arkasını kollayın bu dönemin içerisinde. Kadınsanız ve tehdit alıyorsanız ve belki bu bir eski eş olabilir, belki eski sevgiliniz olabilir, her kimse ya da bir kadın düşman olabilir. Ee, önlemlerinizi alın. Polisle, hukukla önlemlerinizi alma vakti gibi görünüyor. Kendinize çok dikkat edin bu dönemin içerisinde. Psişik anlamda da şeytani bir enerji bulunuyor. Yani kara büyülerle uğraşanlar, kara enerjilerle uğraşanlar, abuk subuk işte hacılardan hocalardan çıkmayan insanların yaptığı kötülükler var. Ama kötülükler böyle mi kalacak? Hayır efendim. Böyle kalmayacak. Her yapanın başına döneceği, her yapanın kendini bulacağı bir dönem var ve bazı sırlar ortaya çıkacak. Özellikle geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisinde hayata dair, etik kurallara dair yaptığınız sıkıntılar bulunuyorsa hepsi ortaya çıkacak. Bunların içerisinde aşkla alakalı yanlışlar olabilir. Bunların içerisinde işle alakalı yanlışlar olabilir. Bunların içerisinde sağlık konusuyla alakalı adaletsiz davrandığınız konular olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmalısınız ve aynı zamanda evinizi korumanız gerekiyor. Malınızı, mülkünüzü kötü niyetli insanlardan korumanız gereken bir dönemi içerisinden geçeceksiniz. Şimdi şöyle bir e, yükselen burçlara göre değerlendireyim mi kısa kısa? İster misiniz? Tabii ki özel haritanıza göre değişiyor biliyorsunuz. Danışmanlıklarda yüz yüze yaptığımız danışmanlıklar bambaşka, onlar ayrı ama hadi bakalım şu koçları, boğaları neler bekliyormuş. Koç, e, özel hayatında gizem ve kararsızlık var. Aslında ameliyat ve cinsel hastalıklara biraz dikkat etmen lazım. İş hayatında başarı ve para gelirken yatırım yapıp e, kenara çekilebilirsin ve borçlarını düzenlemen gerektiğini unutmaman gerekiyor. Boğa, sağlığına özen göstermelisin. Dost ve düşman ayıklayacaksın bu dönemde. İlişkinde ve evliliğinde önemli bir dönüm noktası. Yalnızsan aşk ve çocuk enerjisi seninle olacak. İkizler, korunduğunu fark et. Aileni ilgilendiren hastanesel süreçler seninle. Belki bir hamile kalma dönemi olabilir. Uzak bir ülkeye taşınmak isteyebilir. İş hayatında bir dönem bitecek. Kendini yeni bir döneme hazırlarken iyi hissedeceksin. Diyet ve detoks fena olmaz. Yengeç, aşk enerjin artıyor. Seyahat planları yapabilirsin. Hayatına dair bazı gerçeklerle karşılaşabilirsin. Taşınmak, eğitim ve tanıtım programları iyi olabilir. Aslan, maddi anlamda fırsatlar kariyerinde yükseliş ve imkanlarla birlikte seninle, aile içinde hastalık yaşayan yakınlarına ilgilenmen lazım. Ev alma satma enerjisi var. Başak, uzak şehirler, yabancı ve yurt dışını ilgilendiren konular merkezde, bol seyahat ve belki de başka bir ülkeye yerleşme döngüsü içine girebilirsin. Uzak bir yerden gelecek aşk, kötü giden bir evlilik varsa bitiyor.
Terazi, ameliyat ve çeşitli tedaviler bulunabilir, operasyonlar geçirebilirsin. Maddi anlamda elindekine sahip çıkman lazım. Özel hayatında gizli olman önemli. Aşk hayatına dair önemli bir imtihan var. Akrep, kazalara açıksın. Kurban kesmek ya da kan vermek seni bu kazalardan korur. Evlenmek isteyebilirsin, çocuk planları yapabilirsin. Başka bir yere yerleşmek ya da ev almak gibi bir düşüncen oluşacak. Yay, gizli düşmanlara dikkat. Hastanesel süreçler, ateşli hastalıklara biraz açıksın. İş hayatında oturmayan taşlar ya da eğitim hayatında oturmayan taşlar varsa oturacak. Özel hayatınla alakalı önemli bir karar, tamam mı devam mı kararı olabilir. Kadersel bağlar devam ediyorsa e, güzel olacak. Belki aranızda bir uzaklık varsa, mesafe varsa ilişkinize dair sanki böyle gitgeller olabilir. Oğlak, aşk enerjisi seninle birlikte, uzak seyahat planları var. Para kapıların açılıyor, tanıtım ve ün seninle birlikte. Kova, ev alım satım işlemleri yapabilirsin. Kariyer hayatında ismini yazdıracaksın. Önemli kadersel süreçlerle birlikte aile büyüklerinin rahatsızlıkları ve kendi özel rahatsızlıkların varsa mutlaka tedavi süreçlerine başlamalısın. Balık, uzun zamandır çok yoruldun, belki de yalnız kaldın. Şimdi ilişkilerin, dostların senin değerini bildiği önemli bir dönem. Özel hayatınla alakalı evlilik kararı alabilirsin. Ev almak, taşınmak, tayin, terfi için bir dönem bitiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Kısa hatlarıyla, genel hatlarıyla bu şekilde bu tutulmanın etkisi. Dediğim gibi önümüzdeki altı ay derinden etkileneceğiz. Podcast dinle'deki bu bölümümde sizlere bunları anlatmaya çalıştım. Önümüzdeki hafta tekrardan detaylı bilgiler vereceğim. Ne yapıyorsunuz? Sizi sevdiğimi unutmuyorsunuz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Podcast dinle.